Bugün uygun fiyatlı en sevdiğim allıkları konuşacağız. Beaulis'in bu allığı. Bu Seashell Flush allık 657 Beach Blossom rengi. Bunun için ayrı bir video çekmiştim. Profilimde var. Elde eriyen bir yapısı var ve içerisinde hiç sim yok. Kendinden parlak bir yapısı var. Eriyen bir kıvamı olduğu için parmakla uygulamaya çok müsait. Altına sürdüğünüz herhangi bir ten ürününü oynatmıyor. Pastelin bu krem allıklarındaki 49 Heavenly numarası. Serinin en güzel ve en kalıcı allıklarından bir tane bence. Ben bu allıkları genelde sık kılı bir fondöten fırçasıyla uygulamayı daha çok seviyorum. Daha fazla pigment veriyorlar. Bu renk zaten koyu bir renk olduğu için formülasyonundan dolayı çok daha kalıcı aslında. Çok güzel kızıl kahve tonlu bir renk. Beaulis'in Fun 551 Shimmer Blush rengi. Bunu sürdüğünüz zaman highlighter'a hiç gerek kalmıyor. Çünkü çok simli bir ürün. Pigment olarak çok başarılı bir ürün olduğu için tozutuyor. İçerisinde çok fazla sim olduğu için gözeneklerinizin olduğu yere getirdiğiniz zaman daha belirgin hale getiriyor. Lyked'ın bu allığı <laughs> 630 Foreplay rengi. Yapısı çok güzel ve parlak. İçerisinde minik minik sarı simler var. Bunun için de profilimde bir video var. Golden Rose'un Smart Cheek'lerinden 107 numarası. Yine parlak bir yapısı var. İçerisinde herhangi bir sim yok. Yüzünüze sürdüğünüzde kendinden verdiği o parlaklığı çok seviyorum. Renk olarak da çok güzel bence. Flormar'ın pişirilmiş allıklarından 040 Shimmer Pink renginin içerisinde simler var. Eğer bu şekilde simli allıkları sevmiyorsanız bu allığı sevmeyeceksinizdir. Bir allığın üzerine topper olarak uyguladığınız zaman çok güzel duracaktır. Flormar'ın bu Lip and Cheek'in 02 Plumpy Rose rengi. Yine kremsi bir dokuda. Çok tatlı bir rengi var bence. İçerisinde herhangi bir sim yok. Ten ürünlerinizle çok iyi anlaşıyor. Herhangi bir oynatma yapmıyor. Bu seriyi beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapabilirsiniz. Hoşçakalın.